Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, eyvallah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sizi gördük daha iyi olduk efendim.
Vallahi bir bölümde daha sizi görmek mükemmel bir şey.
Hı.
Evet.
Orada dursun, ona bakayım, tamam.
Hocam süreyi ben göstereceğim size.
<laughs> Göstersen tamam süreyi.
15 dakikamız var, başladı hocam.
<laughs> Soru, evet.
Tamam, şöyle yapalım.
<laughs>
Kalp krizi geçiren bir kişinin tedavi süreci içerisinde anjiyo var. Bundan zaten bahsettik.
Evet.
Şimdi biraz balon tedavisi hakkında balon.
Balon stent. Balon demeyelim de ona stent işte. Şimdi hastalarda kalp krizi, tabii kalp damar tıkanıklığının en uç noktası abi kalp krizi durumu. O zaten daha önce de bahsettik ne olduğundan filan. Kalp damarlarında tıkanıklık olduğu zaman işte hasta kalp krizi geçirmiş olabilir ya da çeşitli şikayetlerle bize geldiğinde yaptığımız anjiyografide hastanın kalbini besleyen damarlarda darlıklar tespit etmiş olabiliriz, ciddi problemler. Bunun tabii tedavisi ne? Tedavisi, ilaç tedavisini hiç saymıyorum zaten. Hastaların ömür boyu kullanacağı ilaçlar var. O ayrı. İster hasta stent olsun, ister bypass olsun. İsterse de ikisine de uygun değil. Zaten ilaç tedavisi alacaksa tamam, o ayrı. Ama girişimsel anlamda yapılacak yöntemlerden bir tanesi stent tedavisidir. Hani balon stent diye de bilinir ki genellikle hastaların yani sadece balon yapıp bırakmayı çoğu zaman stentlenir. Bazen böyle ince damarlar sadece balon yaptığımız olsa bile. Bir de bypass olabilir bu hastalar. Kimlere bypass, kimlere stent? Bu birçok şeyi dikkate alarak hekimin verdiği bir karar. Yani bizde 2 kere 2 4 etmez. Hani daha önce de söyledim, hastalarda işte geliyor hastalar başka yerde anjiyo yapılmış olarak bir şablon var elinde. Orada burada %70, 80, 90 darlıklar var. İşte birisine mesela stent denmiş. Yine benzer görüntüler belki rakamsal olarak ama öbürüne bypass demiş falan. Burada bunun kriteri tabii ki hastanın damar yapısı, <clears throat> yaşı, birlikte olan hastalıkları, birçok şey var dikkate aldığımız. Yani işte ameliyat mı olması daha uygundur hasta için, stentle mi tedavi edilmesidir. Onun kriterleri de 3 aşağı 5 yukarı bellidir. Ona göre hekim karar verir kimlere stent tedavisi, kimlere bypass tedavisi. Genellikle yaygın, ciddi damar problemi olanlarda eğer stente de uygun değilse bypass tercih edilir. Bazen de tek damarda problem vardır. Ana damar, kalbin sol ana damarı mesela bypass için ciddi bir endikasyondur, sebeptir. Ama bunlarda da stent tabii ki yine tercih ettiğimiz önemli yöntemlerden bir tanesi. Orada da yine birçok kriter var dikkate alınan. Yine de yani hastalar mutlaka bypass olacak diye bir şey durum yok. Burada bu hekimin vereceği bir karar, fakat şu değil, hastalar bazen şöyle zannediyorlar. Yani eğer stent konamıyorsa o zaman bypass. Hayır. Daha önce de söyledim onu. Neredeyse artık bu stent teknolojisi, stentleme yöntemlerindeki gelişmeler ve hekimlerin artan tecrübesiyle birlikte neredeyse bütün damarlar stentle açılabilir. Fakat biz bir hastada stentle mi açalım, bypass'a mı verelim kararını açılıp açılamayacağından ziyade hangisinden daha çok hastanın fayda göreceğine göre karar veririz.
Yani ben gelip şunu diyemiyorum. Benim canım stent istiyor diyemiyorum, öyle mi hocam?
Yani bazen öyle diyor hastalar işte. Yani geliyor hastaya bypass ol diyoruz biz bazen ya da başka yerde denmiş hasta ya ben ömrümde bypass olmam diyor. Yani ben bypass olmak istemiyorum diyor hasta.
Biz bakıyoruz filmine, tamam hakikaten de hakkı bypass, belki biz de öyle düşünüyoruz. Ama hasta ben bypass olmayacağım diyor. Tamam onu öyle mi bırakacağız? Açılacak yani. Hasta o risklerini kabul ediyorsa, stentle açılmasını kendisi ısrarla istiyorsa tabii ki stentle açıyoruz onu. Ama zaten çoğu zaman biz kendimiz de mümkün olduğu kadar hastaları zaten ameliyata vermek istemiyoruz. Çünkü bu sağlığın bütün alanlarında böyle. Yani ne kadar az hastaya zarar verecek ya da travmaya sebep olacak bir şekilde hastanın tedavisi yapılabilirse o kadar iyidir. Hatta mümkünse hastalara zaten kasık damarından bile değil, el bileğinden hatta parmak, baş parmaktan filan girilerek stentleme işlemlerini yapmayı tercih ediyoruz. Ne kadar küçük hastaya zarar verirsek ya da küçük yerden girerek, ameliyatlar da öyle zaten işte biliyorsunuz. Mide, bağırsak ameliyatları bile ya da başka ameliyatlar bile mümkün olduğu kadar büyük kesiler yapılmadan halledilmeye çalışıyor. Dolayısıyla biz eskiden bundan belki 20 sene 30 sene önce çok daha fazla hastayı bypass'a veriyorduk ama şimdi çok daha az hasta ameliyata gitmek durumunda kalıyor. Genellikle biz dediğim gibi gelişen teknolojilerle birlikte stent yöntemiyle birçok damarı halletmiş oluyoruz yani.
Stent tedavisini nasıl açıklayabiliriz? Nedir kısaca?
Stent dediğimiz şey metal bir kafes gibi düşün. Metal bir böyle yay gibi metal bir halka. Bunun boyutları var tabii. Hastanın yerleştirecek olan damarına göre boyutunu seçiyoruz tabii problemin yerine göre. Balonun üstüne yerleştirilmiş vaziyettedir. Hani büzüşmüş vaziyette, sıkıştırılmış vaziyette. Damarın içine gidip bunun şimdi elimizde bir görsel yok ama birçok yerde internette falan bununla ilgili görseller çok rahat ulaşılabiliyor. Stent dediğinizde tak diye önünüze bir sürü görüntü geliyor. Damarın içine uygun yere geldiği zaman, pozisyonlandığı zaman ki onun işte yöntemler var. Önce damarın içine bir tel gönderiyoruz, onun üzerinden o stenti gönderiyoruz filan. Orada onu şişirdiğimiz zaman balonu, stent balon üstü olduğu için açılıp damarın iç cidarını tamamen, içinin tamamını çepeçevre sıkıştırarak genişletmiş oluyor. Yani o damarı daraltmış olan yağ dokusunu, kireçlenmeleri filan dış tarafa doğru sıkıştırmış oluyor. Böylece damarın içindeki o kanal tamamen tekrar açık hale geliyor. Tabii burada sadece her zaman aklıma gelmişken söyleyeyim, yani tek başına stent her zaman işi çözmeyebiliyor yani. Bazen hastalardaki damar problemi o kadar ciddi olabiliyor ki stentlemeden önce o damarın içini bir tıraşlamak gerekiyor. Rotablatör dediğimiz bir çeşit matkap yani. Damarın içine o matkapla girip o damarın içini önce o kireçleri kırıp temizleyip ondan sonra hatta bazen ondan sonra bile ya da daha öncesinde de olabilir her neyse çeşitli özel balonlarla o kireci önce bir kırıp ondan sonra stent yerleştirmemiz gerekebiliyor. Dediğim gibi ya da işte bu matkap gibi bir şeyle resmen damarın içini tıraşlamak gerekiyor kireçleme. Yani stentten önce stent yerleştirilebilecek hale getirmek gerekiyor damar bazı hastalarda. Herkes de öyle hemen stenti yerleştirip açamayabiliyoruz. Öncesinde değişik işler yapmak gerekiyor bazen. Stent genel olarak bu. Bazen hastalara soruyorlar. Ya işte kaç stent yerleştirecek filan. Stent sayısını çok da burada bir aslına bakarsanız kafaya takmamak lazım. Önemli olan stentin yerleştirilmesinin düzgünlüğü. O çok önemli. İleri dönemlerde açıklığını sağlaması açısından. Ama tabii ki bir insanın ne kadar çok damarında ne kadar çok stent varsa illaki hani tekrar tıkanma riski de o kadar artıyor tabii. Hastanın akşam bypass'tan kurtarıyoruz.
Yani birkaç damarına birden belki birkaç stent falan yerleştiriyoruz. Çok da ciddi yerlere çok ciddi işler yapılıyor yani. Mesela daha önce diyelim hastaya bypass denmiş ama bir şekilde stent koymuşuz. İşte birkaç saat uğraştık, hallettik diyelim. Ertesi gün evine gönderebiliyoruz yani. Ama ameliyat bypass dediğiniz öyle değil ki. Bypass dediğinizde hastanın göğsü bir kesilecek. Ondan sonra sonuçta hastanede genellikle bir haftaya yakın bir kalıyorlar. 4-5 gün en azından kalıyor genellikle. Bir yoğun bakım süreci şu bu filan. Tabii ki stent işlemi de kendine göre riskleri olan işlemler. Yani stent koymak demek, yerleştirmek demek öyle çok masum, çok basit bir iş değil tabii ki. Kendine göre riskleri olan bir iş. Nadir de olsa bazen stentleme işlemi sırasında işler karışıp hastanın acil ameliyata gitmesi gerekebilir filan, olmaz değil. Nadir de olsa olabilir böyle şeyler. Ama tabii ki stent bypass'la kıyaslanmayacak kadar hasta açısından konforlu bir işlem yani.
Hocam balon stent bypass işlemi yapıldıktan sonra hastaların bazılarında şöyle bir rahatlık oluyor. Bundan sonra pırıl pırıl hayat deyip devam ediyorlar.
Yok, öyle bir durum yok.
Ne diyorsun?
Evet, öyle oluyor bazen. Özellikle bypass olan hastalar öyle zannediyor. Şöyle bir algı var. Bypass deyince hani damarlar değişti deniyor. Bir defa kalp damarları değişmiyor yani. Kalp damarlarının değişmesi diye bir durum, böyle bir tedavi yok. Böyle bir bypass'la ilgili böyle bir yanlış algı var. Bypass dediğimiz şey bir bacak damarından toplar damar en sık alınan damarlardan bir tanesi. Koldan atar damar alınabilir ve en sık genellikle hemen hemen her hastada kullanılan göğsün içindeki bir damar var. Onun baş tarafını zaten almaya gerek yok. Aşağı tarafta gittiği yeri oradan ayırıp kalbin bir damarına bağlıyorlar. Nasıl bir şey? Bypass dediğim şey. Sonuçta tıkalı damarlar var ya. Bu tıkalı damarın, atıyorum şu damar olduğunu düşünün. Damarın tıkalı bir yeri var. Burası aort. Burada buraya bir damar bağlıyoruz. Buradan o tıkalı yerin aşağısına zaten adı üstünde bypass. Yani tıkalı olan bölgeyi bypass ediyoruz yani. Geçiyoruz aşağıya artık yeni bir damardan aldığımız işte bacak damarı ise bacak damarı, kol damarı ise kol damarı ya da göğüsten alınan damar. Onun aşağısına bağlandığı zaman tıkalı damar yerine o tıkalı yerden kan rahat geçemediği için aşağıya yeni bir damardan kan akışını sağlamış oluyoruz. Bypass dediğimiz şey bu. Yoksa hastanın kalbinin damarları falan yerinden sökülüp de yeni bir damar falan takılıyor değil yani. Hastanın kalp damarları yerinde duruyor. Sadece tıkalı olan kısmın aşağısına yeni bir yol yapılmış oluyor. Bypass dediğimiz şey bu ve bypass'ta tabii tamam atar damar kullanıldığında bunun açıklık oranı ilerleyen zamanlarda daha uzun yıllar açık kalma ihtimali yüksek. Onun için mümkün olduğu kadar zaten hastalarda mutlaka o göğüs damarı kullanılır. Eğer mümkünse kol damarından alınıp atar damar tercih edilir. Ama çoğunlukla tabii bacak damarı da sıklıkla kullanılan damar. O tabii toplar damar ve onun ilerleyen zamanlarda açık kalma ihtimali maalesef daha az. Diğer damarlarda tıkanabiliyor. Yani hasta bypass oldu, bir daha bu damarlar tıkanmaz, öyle bir şey yok. Bypass olup birkaç gün sonra tekrar kalp krizi geçiren hastalarımız var. Bypass olup işte 3 sene 5 sene sonra geçiren ya da 20 sene hasta geçmiş bypass olmuş. Bir anjiyo yapıyoruz, bakıyoruz bütün bypass damarları açık. Ama genellikle 10 yıldan sonra bypass damarlarının %50'si genellikle tıkanmış oluyor. Özellikle toplar damarla kullanıldıysa. Hastalık bir de devam eden bir hastalık. Yani bypass damarları tıkanmasa bile hastanın mevcut kendi ana damarlarında yine başka yerlerde problem çıkabiliyor. Bypass'ta diyelim hastanın bypass olmadan önce iki damarında problem vardı. Oraya bypass yapıldı. Bir damarına ya da bazı damarlarına bypass yapılmamıştı, o zaman problem yok diye. Daha ilerleyen zamanlarda o müdahale yapılmamış damarlarında yeni problemler çıkmış olabiliyor. Ya da işte dediğimiz gibi bypass damarları tıkanmış olabiliyor. Olabilir. Şöyle oluyor ama genellikle öyle bir durum oldu. Hastalara tabii bir daha bypass'a kolay kolay vermiyoruz. Çok nadiren tekrar hastaların ameliyatı olduğu, ikinci kez bypass olduğu durumlar olsa bile bu çok çok nadir. Genellikle öyle bir durum oldu tekrar bu sefer stentle açılıyor.
Özellikle korkular açısından. Hastaların bu konuda en çok hissettiği korku hangisi? Balon, stent, bypass dediğimizde.
Bazen şöyle oluyor, bir yerlerde mesela bir hekim arkadaş işte bazen hani diyelim yeterli tecrübesi olmayan böyle özellikle komplike işlemler dediğimiz çatal bölgesi, ana damar filan gibi ya da çok kireçli damarlarla ilgili hani böyle tehlikeli yerlere stent konması gereken damar yapısı varsa o yırtılabilir damarın. Efendim onun için buraya stent olmaz, buraya stent koyamayız çünkü damarın yırtılabilir filan gibi böyle hastaları korkuttukları oluyor maalesef. Bazen böyle belki de hastayı bypass'a ikna etmek için bir şey diyemeyeceğim. Öyle değil. Orada tabii ki stentleme işlemi sırasında riskler yok mu var ama ehil ellerde riskler son derece düşük. Ondan çok korkmamak lazım. Yani hekiminiz, tecrübeli bir hekiminiz, güvendiğiniz bir hekiminiz bunu stentle açabiliriz diyorsa itimat etmek lazım.
Yani hiçbir şekilde herhangi bir işlem gördükten sonra tamam rahatım kafasının dışında bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Hayır.
Yani tedavi süreci sürekli devam edecek ve rutine bağlanması gerekiyor.
Aynen öyle. Kalp hastalıklarında bunu bir tek ritim bozukluklarını istisna sayabiliriz. Ya da geçici bazı kalp hastalıkları oluyor diyelim, perikardit şu bu filan, yani çeşitli iltihabi durumlar. Onun dışında işte bu damar problemi, kapak problemi olan hastalarda tedavi yapılsa bile ister ameliyat ister başka tedaviler hiçbir zaman hasta o hastalıktan kurtulmuş değil. Yani tamam o hastalık tedavi edilmiş olsa bile atıyorum yani hastanın daralmış kapağını yeni bir kapakla değiştirdiğinizde aslında bir hastalığı başka bir hastalıkla değiştiriyoruz. Yani tamam onu hastalıktan saymıyoruz biz ama sonuçta oraya hastaya yapay bir protez, bir kapak takılıyor yani. Bu aslında hani doğal bir şey mi? Değil, doğal bir şey değil sonuçta. Onunla ilgili dikkat edilmesi gereken şeyler var, ilaçlar var, takibinin yapılması lazım. Sonuçta hastada böyle bir tedavi olsa bile ömür boyu kalp doktorunun takibinde olması gerekir. İlerleyen zamanlarda bypass olsa bile tekrar damarlar tıkanabilir. Stent olsa yine tıkanabilir. Mutlaka hem kullanması gereken ilaçlara dikkat etmesi lazım, hem yaşam tarzı anlamında dikkat etmesi lazım, hem de mutlaka kalp doktorunun ömür boyu takibinde olması lazım.
Olumlu etki edebilir.
Benden çok konuştum. <laughs>
Mi daha doğrusu etki edebilir mi diye soracağım.
Benden çok konuşur vallahi. Tövbe nedir? <laughs> Ya tabii ya, bir adam birisi kalp hastalığı teşhisi aldıysa abi, o artık kalp doktorunun abonesi yani, yapacak bir şey yok. Bunun istisna dediğim o ritim bozuklukları. Bazı ritim bozuklukları var. Ablasyon yapıldığı zaman, başarılı olduğu zaman hasta ömür boyu o ritim bozukluğundan kurtulabiliyor. Yani bir daha yani kalp hastası olarak saymamak lazım onu.
Balon stent bypass tedavisine gerek kalmaması için, bu tip tedavilere ihtiyaç duymamak için bir hasta yaşamında neye dikkat etmesi lazım hocam?
Ya ne? Yani sonuçta sağlıklı yaşam kuralları neyse o. Daha önce de konuştuk bunları. Sağlıklı beslenme, düzenli spor yapabilmek, efendim belli aralıklarla sağlık kontrolünden geçmek, işte sigara içmemek falan, yani kilo almamak. En önemli şeyler bunlar ama bazen ne yaparsanız yapın engel olamazsınız. Yani var ki öyle çocukluk yaşında şeker hastası olan insanlar var. Ne yapacaksınız yani? Şeker hastası olduysanız tamam, burada çok dikkat etmeniz lazım. Şekerinizle ilgili tedavinize ne kadar dikkat ederseniz ilerleyen zamanlarda kalp damarlarıyla ilgili problem yaşama ihtimaliniz o kadar azalır ama şeker hastalığının kendisi zaten ne kadar dikkat ederseniz edin kalp hastalığına davetiye çıkartan bir durum. Yani dolayısıyla ona bir şey yapamıyorsunuz bazen ama normalde hani yapılacak şeyler sağlıklı yaşam kuralları bildiğimiz.
Bir mesaj verin kameraya, öyle kapatalım. Okey.
Ne vereyim?
Kalbinizin yolu daima açık olsun. Yeni bölümde görüşmek üzere.
Başka bir şey bulalım ona. Durdur da. Damarınız da yolunuz da bahtınız da açık olsun. <laughs> Damarınız da bahtınız da bir daha görüşmeyeceğiz mi? <laughs>
Ana damarlarınız daima açık olsun diye. <laughs>
Ana olmayan damarlarınız da açık olsun. <laughs> Bütün damarlarınız daima açık olsun.
Bütün
Yeni bölümde görüşmek üzere. Bütün damarlarınız daima açık olsun. Bu ne ya? Bütün damarlarınız daima açık olsun. Yeni bölümde görüşmek üzere. Oraya baktım. Bütün damarlarınız açık olsun.
Okey.
Yeni bölümde görüşmek üzere. <laughs> Ya bu işlere girmesek iyiydi ya.
Gir gir.
Abi gerek yok o da. Bitirin geçin gidin. Ne gereği var ya?
Yo yo, böyle güzel hocam.
Yok.
Sonunda bir mesaj vermek iyi oluyor.
Ya ne mesaj veriyoruz ya? Tamam şimdi şeyle ilgili çekeceğiz mi?
Hayatın mesajı hocam yani. Kalp hayatı.
Ya buralardan bu muhabbet sırasında alın koyun araya ya. Abi bu böyle koysanız daha iyi yani.
Tamam işte arada al koy oraya serpiştir.
Ya tabii canım ya. Damarınız da açık olsun, yolunuz da açık olsun, bahtınız da açık olsun.
Doğal, her şey doğal olunca kalp daha sağlıklı oluyor.
Keyif.
Sigara gerek kalmıyor.
Gönlünüz açık olsun ya.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz o zaman, tamam hadi. <laughs>